Evet gençler, bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz. Yanımda Yusuf var. Yusuf da isterse o da tıklayacak gençler. Şimdi ilk ben tıklıyorum. Hadi bismillah. Tıkladım. Tıklıyorum gençler. Bismillah. Ya Yasemin ya. Niye tıklıyorsun? Sen tıklama, sen git. Hadi git bakalım. Git bakalım yakışıklı. Git lan. Yasemin. Git. Sen yakışıklı değilsin. Sen güzelsin. Hadi git. Yusuf açacak mı?
Yok.
Tamam, Yusuf açmıyormuş gençler. Yasemin gel, biz birlikte açalım. Gel. Bırak onu. Yasemin videoda bile benim başımın etini yiyorsun. Gel. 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 Tıkla. Dur hemen değil. Bismillah de.
Mesela.
Ne geldi gençler? Maskerona geldi. Güzel. Şimdi Miray tıklayacak mısın?
Hı hı.
Miray da tıklıyor. Bir tane. Ben çok tıklayacağım. Ne geliyor gençler? Geliyor, geliyor, geliyor. Yusuf. Yusuf bak. Geliyor. Miray tıkladı. Geliyor. Yusuf.
Arkadaşlar, yol yapım çalışmalarında ne durumdayız?
Miray en güzelini çıkardı.
Efendim, yolda yapım çalışması size taşınacak.
Evet gençler.
Anladık. Bir an önce başlayalım.
94'lük Kramatra işte öyle bir şey Miray.
Mahallemiz onu bekliyor. Keşke bir önceki buraları biterse kamyona yükleyelim.
Miray bir daha tıkla canım benim. Bütün hayatımızı sen değiştirdin. Tıkla. Lan tıklanmıyor gençler. Lan tıklanmıyor. Gençler tıklanmıyor. Valla. Bunu tıklayalım gençler biz de. Şimdi bunu ben tıklayayım Miray. Tıklıyorum. Hazır mısınız? Gençler bismillah. Ne geldi? Kelly. Gel Yasemin sen de tıkla. Dur bismillah. Evet gençler ve ona da blok geldi.
Hayır. Başka yok.
Anne biraz sakız, ay Yasemin sakız yutmuş.
Ne olacak?
Aa. Tamam ne olacak? Miray abimiz ne diyorsa. Yusuf isterse ona da güzel paket tıklattırıyoruz ve geliyor mu? Gençler ve Kelly bana çıkan geldi. Bu son şansımız, anneme tıklattırıyorum. Tıkla.
Aman canına, bu harika. Önce görev.
Annem ah! <laughs> Ya anne ya. Annem mehalle çıkardı mehalle. Evet arkadaşlar, son vuruş tıklıyorum. Son vuruş derken yani 3 tane daha.
Emir. Emir.
Ha. Emir. Lan Sigma adam çıktı.
Berabere. Emir, bunu unuttun mu?
Sigma adam.
Yasemin o bak bozar onu alırsa.
Bunu unuttun mu?
Tamam anne. Arkadaşlar, bunu ben tıklıyorum. Tıkla. Gel. Yok yok. Gençler, bugün Miray 94'lük çıkardı. <laughs> Ya 94 gençler. Ya ben niye tıklayamıyorum ya? Şimdi 94'lük şey geldi işte. Ben robotum gençler. Size bundan sonra söylemedim. Ben bir robotum. Robot. Aa, robot, robot. Uzatmalar, ben gidiyorum. Bye bye. Bunu tıklayıp gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Bunu tıklayıp gidiyorum. Bye bye. Bunu tıklayıp gidiyorum.